Evet, selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir izleyene özel şöyle bir masanın her yerinden bakayım. <laughs> Kahveler akıyor. Evet, şimdi şöyle bir bakayım ben fincanın dışına. Sizler de niyetlerinizi bir belirleyin ve şöyle bir dua edin, niyet edin. Kolektiften, şu an bulunduğumuz ortak alandan birbirimize geçecek olan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınırım diye. Bunu her ortamda yapabilirsiniz. Konuştuğunuz herkesle. Yaradanım sana sığınırım. İşte karşımdaki kişinin negatif enerjisinden, kem gözünden, nazarından, işte ağzından çıkan herhangi bir negatif sözden diye böyle konuşurken bunu söyleyin. Konuşmanın bitişinde çok fazla da etkilenmediğinizi, rahat bir konuşma, yani konuşmanın gerçekleştiğini göreceksiniz. Şimdi fincanın dış kısmında bakın, birisi sizin arkanızdan böyle çok kararlısınız. Bak çok kararlısınız. Hayatınızın hangi döneminde olursanız olun, aldığınız kararların aslında hayatınız için doğru kararlar, gerçek kararlar olduğunun farkındasınız. Aileden bağımsız, hayatınızdaki kişilerden bağımsız aldığınız bu kararların hayrınıza olduğunun farkındasınız. Ve bu yüzden de bir şeylere karar verip netleştirmişsiniz. Arkanızdan gelen de bu bir çocuk olabilir. Bak burası çocuğunuz olabilir, arkanızdan gelebilir. Belki biraz uzakta olduğu için öyle uzak küçüktür. Yani eşit olması gerekmiyor. Şöyle bir anlamı da var. Hayatınızda size değer veren bir kişinin arkanızdan geleceğini gösterir bu, tamam mı? Şuraya da bakalım. Evet, burada koruma altında oluyorsunuz. Artık üzerinizde bir koruma gerçekleşiyor ve az önce söylediğim şey, arkanızdan gelen kişiyle siz bir koruma altında hayatınıza devam ediyorsunuz ve ilişkinize devam ediyorsunuz, edeceksiniz demektir. Eğer işaretleri görür, kullanırsanız, doğru kullanırsanız. İlişkisi yolunda gitmeyenler varsa şayet, bir saniye. İlişkisi yolunda gitmeyenler varsa şayet, onlar için söylüyorum bunu. Buradaki şifreleri doğru kullanın hayatınızdaki. Yani arkanızdan birisi geliyorsa ve sadıksa ve gerçekten sizi seviyorsa, burada şöyle düşünmenizi rica edeceğim. Ya evet, benim için bir şeyler yapıyor. Ben de bunu görmeliyim. Ben de bunu karşılıksız bırakmamalıyım diye düşünebilirsiniz. Söylemek istediğim. <laughs> Bu fincana ne oluyor? Ne oluyordu? Fincan dile geldi. Evet.
Bir bebek haberi. Bebeği, bak bebekle ilgili bir gelişmeniz olacak. Gerçekten hani ben bu bebek haberi diye çok kullanmam bunu ama burada bebek hissiyatı var. Ya da birinin bebeğini çok sevmiş olmalısınız. Yaşınız kaç olursa olsun. Belki bir daha bebek düşünmüyorsunuzdur. Çocuklarınız vardır. Ama böyle bebek sevinci var içerisinde. Bebek heyecanı var. Başka bir ülkeye yollayacağınız, yurt dışına, yani hangi ülkedeyseniz kendi bulunduğunuz ülkenin dışında başka bir ülkeye yolculayacağınız aile bireyi var. Kardeş gibi de duruyor. Sanki yurt dışına gidiyor ve bu sizi biraz duygulandırıyor. Aslında onun içinde seviniyorsunuz, gururlanıyorsunuz. Bir başarı hikayesi göreceksiniz burada. Çok güzel yani birisinin hayatının değiştiğini, dönüştüğünü göreceksiniz. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle. Burada çok büyük gözyaşları dökülmüş ve size yani aşkınıza sahip çıkılmaması sizin çok gururlu olmanıza, yani böyleleriniz varsa aranızda, bakın bir sürü de 3 rakamı var. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bu bir önceki fincanda da çıkmıştı doğru hatırlıyorsam. Bak şimdi geçmişte bir zamanlar hayatınızda, aşkınıza, bir şeylere sahip çıkılmamış. Tamam ya sizin tarafınızdan ya hayatınızdaki kişi tarafından ama artık böyle sahip çıkılma dönemine girmişsiniz. Bu ilişkinin zor dönemlerini atlatabilirseniz evet yürüyecek görünüyor ama atlatamazsanız da bir uzun bir uzaklaşma duruyor. Belki de bazılarınız için istemeyiz tabii ki böyle bir şey olmasını ama hani yolları ayırmak olabilir ama burada ayıramıyorsunuz. Bir türlü ayıramıyorsunuz. Bak hala birleşik yani uzun zamanda da ayıramayacakmışsınız gibi de duruyor. Hani ben gidip net resmi ayrılık var diyemem, göremiyorum. Bak burada göremiyorum. Çünkü bu bağ bak öyle bir tutmuş ki sizi, öylesine tutmuş ki sen istesen de o istese de bir türlü kopmayan bir bu karmik bağ olur, kadersel bağ olur, ruh eşin olur vesaire. Bunu sen nasıl düşünürsen. Genelde karmik ilişkiler biraz <laughs> kavga dövüş olabiliyor. Ruh eşleri daha mutlu, huzurlu yaşayabiliyor. Karmik ilişki nedir? Geçmişten, geçmiş hayatlardan getirilen, çözülememiş, şu an şifalanması gereken ilişkiler silsilesidir. Borçlarımız yani atasal borçlar da olabilir. Dedesi erik çalmış, torunun dişi kamaşmış sözünden yola çıkarak. Atalar aslında güzel miraslar da bırakıyor. Yani sadece atalarımız bize kötü şeyler bırakmıyorlar. Şifacılık bırakıyorlar, yetenekler, meslekler değil mi? Mesela bir sürü yetenek de geçiyor. Mesela benim atalarımın, atalar da kendimiziz de <laughs> aslında. Neyse, bunu anlayanlar anlıyordur aranızda. Şimdi şöyle bir şey var. Benim atalarımdan mesela bana bu yön geçmiş. Mesela karşıdakinin içini okuma, böyle bedenini okuma, hastalıklarını görebilme vesaire. A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa bu konuyla ilgili. Tabii ben bunu uzun yıllar bu yeteneğimi Herkes de var zannediyordum. Yani dünya üzerinde herkes birbirinin içine okuyabiliyor zannediyordum. Niye herkes bunu görmüyor mu ki diyordum yani. Yani işte o yüzden hepimize farklı özellikler bırakılmış. Belki benim özelliğimde olan bir sürü insanın farklı farklı bakış açıları da oluyor. Yani diyelim ki atandan bu bırakılmış, bunu fark etmen gerek. O yüzden nereden nereye geldik şunu söyleyeyim. Burada sana atasal bir aktarım da var. Ama bu atasal aktarımı huzursuzluk olarak düşünme. Atalarına teşekkür et. Aynı zamanda güzel şeyler de bırakmış diye fark etmen gerekiyor. Sen burada sadece olumsuzluğuna odaklanmamalısın diyor fincan. Bir yılan başını uzatmış. Bakalım. Şimdi bak birisi sana sataşacak görünüyor. İptal ediyorum üzerindeki etkisini. Bu kişiye cevap vermemeni tavsiye ederim. Çünkü böyle çirkef birine de benziyor. Yani birisinin bazı insanlara karşı net olmak gerektiği söylenir. Evet, psikologlar, uzmanlar hep şey derler. Yani birine tepkini belli et derler ancak hani YouTube'dan da izleyin bazı videoları, zaten çok işinize yarayacaktır kişisel gelişim videoları. Sevdiğiniz videoları, uyumlandıklarınızı izleyin. Ancak yani herkese de cevap verilmeyebiliyor. Tamam mı? Burada bazen en güzel cevap cevap vermemek de olabiliyor. Mesela bunu Başak Burçları güzel başarır. Ama işte hani sen burada şey yapabilirsin. Bakalım. Bu partneri, bu yılan kim biliyor musun? Daha önce partnerinize göz koymuş birisi. Yani sen bunu hissetmişsin ve bu kişinin yine etrafınızda dolandığını hissetmişsin. Tamam mı? Belki yakınınızdır. Belki yani her zaman karşılaştığınız birisi de olabilir, olmayabilir de. Bir başını uzatıp sizi kontrol ediyor, haberin olsun. Birisi bu hayat arkadaşın da olabilir. Birisi de senden para isteyecek ama sen vermeyeceksin görünüyor. Paranı vermeyeceksin. Bu da hakkındır yani. Her dakika para borç verilmez. Gelmiyorsa verilmez. <laughs> Şimdi şey, gelmiyorsa para verilmez. Yani aynı kişiye, sevdiğin kişidir, yakınındır diye 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30, 40, 50 ortak paran da olabilir. Yani vermek istemeyebilirsin paranı yani. Dersin ki artık yani yetti gari. <laughs> Yeter gayri, yeter. Hani artık vermeyeceğim bu para, bu para benim param. Şey derim ben. Oğlakların bir mottosu var. Bu para benim, senin paran benim param, benim param yine benim param. <laughs> Oğlaklar bana kızmasa bari, öyle değillerdir de. Paylaşımcıdırlar belki de. Şimdi şöyle bir bakalım.
Bak, ailede teyzeniz varsa teyzelerin, çift teyzelerinden, iki teyzenden haber alacaksın. Bunlar seni arayıp sormamışsa, senin kalbini kırmışsa, bak çünkü şurada bir kızgın suratın var. Burada da teyzelerin duruyorlar. Birisine ya ağlıyorlar, ya konuşuyorlar, ya ilgileniyorlar. Birine bakıyorlar. Bunlar daha önce senin kalbini kırmışlar. Ama sen bunu onlara söylememişsin gibi görünüyor. Onlar senin kalbini kırdığını bilmiyorlar. Yeri gelince söyler misin? Bu acılı bir ortamsa söylememen gerekir. Boş ver, sal, bırak gitsin. Zaten onlar farkına varırlar, hissederler. Senin tavrından, oturuşundan, yüreğinden, bakışından. Yani kişi 30 yıl önce teyzesine sarıldığı gibi ya da 10 yıl önce sarıldığı gibi sarılmıyorsa, o anne kokusunu hissetmiyorsa yani geçmiş olsun o teyzeye. <laughs> Evet. İyi teyzelere selam olsun. Bak balıklar var şurada. Zihninde senin parayla ilgili bir girişimin, yani işle ilgili bir girişimin var, olmuş da hatta. Ancak bu iş girişiminde bulunurken biraz korku yaşamışsın. O yüzden yarım kalmış. Böyle sanki bazanın altında, yatağın altında gibi görüyorum ama bu bilinç altında şöyledir. Gerçekten de saklıyor olabilirsin. <laughs> Ama aynı zamanda şöyle bir şey de olabilir. Yani iş girişiminin fikrini kimseye paylaşmamış da olabilirsin. O yüzden de öyle hissetmiş olabilirim. Ondan dolayıdır ki bu iş girişiminin sana para getireceğini çok iyi bildiğin halde korkmuşsun. Ve ne yapman gerekiyor? Birileriyle ya paylaş ya da başka bir yolunu bul ve o aklına gelen iş seni sürekli böyle ruhun uyarıyor. Bak oradan para kazanacaktın, bak kazanacaktın, bak kazanacaktın. Böyle sürekli o işe gider aklın. Deneyebilirsen dene çünkü sana para getireceği görünüyor. Çünkü senin yeteneğin o. Yani bir şey dikmişsindir, çizmişsindir, bir şey birleştirmişsindir, ortaya çıkarmışsındır ama o iş fikri bir süre sonra başkasında görürsen üzülürsün gibi görünüyor. Tamam mı? Yani başkaları o işten para kazanmışsa sen de kazanabilirsin. Kolay gelsin, şifa olsun, hoşça kalın.